Hafta sonunun en önemli olaylarından bir tanesi dün Antalyaspor Trabzonspor maçında e, İsrailli futbolcu Jehezkel'in attığı golden sonra e, yüz days, yani e, yedi Ekim İsrail'in Gazze'yi işgal etmek için başlattığı operasyonların yüzüncü günü, Hamas'ın İsrail'e saldırısının yüzüncü günü, e, bunu, bunu simgeleyen yüz days yazısı. yüz days değil arkadaşlar, yüz days diyeceksiniz ona. İsrailli futbolcu, Antalyaspor'un futbolcusu Jehezkel e, böyle bir işaret gösteriyor ve de yarım kalp işareti yapıyor şu şekilde. Daha sonrasında bu kişi gözaltına alınıyor gece. Sebebini bilmiyoruz. Ve şimdi de sınır dışı ediliyormuş bu futbolcu. Nasıl? Ben, ben anlamadım bazı şeyleri. Yani Antalyaspor Başkanı açıklama yapıyor. Bizim milli değerlerimize aykırı diyor. Pardon. Yani bu jestin aralarında Noah Argamani'nin de bulunduğu Hamas tarafından yedi Ekim'de alınan İsrailli rehinelerle dayanışma amacıyla yapıldığını söylemiş. Ee, milli değerler her şeyden üstündür, sözleşmesi feshedilecek demiş. Ben çok merak ediyorum İsrail ile Hamas arasındaki bu çatışmaların bizim milli değer noktamızda nasıl bir hassasiyeti var? Evet, Jehezkel hakkında Antalya Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından soruşturma başlatılıyor. Ee, Antalyaspor yönetimi futbolcuyu kadrodan çıkarıyor. Ee, halkı kin ve düşmanlığı alenen tahrik etmek suçundan bu futbolcu hakkında adli soruşturma başlatılıyor. Daha sonrasında bu oyuncu gözaltına alınıyor. Ee, tercüman aracılığıyla ifade veriyor. Ben kimseyi kışkırtmak veya provoke etmek amacıyla bir hareket yapmadım. Savaş yanlısı bir insan değilim. Sonuçta İsrail askerleri de var Gazze'de esir düşmüş durumda. Ben bu yüz günlük sürecin artık son bulması gerektiğine inanan biriyim. Savaşın bitmesini istiyorum. O yüzden buradaki işareti gösterdim. Politika ile işi olmayan birisiyim. Geldiğimden beri bugüne kadar politika ile alakalı hiçbir şey yapmadım. Ee, geldiğim günden beri kimseye bir saygısızlık da yapmadım. Dikkat çekmek istediğim nokta savaşın son bulmasıydı demiş. Bu oyuncu yalan söylüyor bir kere. Bu bir. Yani bunu da söyleyebilirim. Ee, <clears throat> bunun çok samimi bir şey olduğunu da sanmıyorum. Bence bunu bilerek, isteyerek, kasten yapmıştır ama ee, avukatı dedirtmiştir muhtemelen hoca. Aynen doğru söylüyorsun. Muhtemelen avukatı söyletmiştir. Hamas'ı destekleyen bir futbolcu olsa aynı şeyi yaşar mıydı? Bak şimdi arkadaşlar olaya yine Çok farklı bir boyuttan yaklaşıyorsunuz.
Sadece vatana ait.
Onu İsrail'in Gazze'de Filistinlere yönelik, İsrail hükümetinin Gazze'de Filistinlere yönelik sistematik bir şekilde katliam yaptığının, ya bu işin soykırıma gidecek noktaya vardığının hepimiz, yani bu noktada hepimiz hemfikiriz. Ben Gvir gibi adamlar olduğu sürece, efendime söyleyeyim e, Galant gibi adamlar olduğu sürece, Netanyahu gibi O E'ler olduğu sürece e, İsrail'in Gazze'de sistematik şekilde katliam yaptığı konusunda şüphe yok. Bunu bir kenara bırakıyorum. Ancak burada bu konuyu milli değerlere bağlamanın iki yüzlü bir şey olduğunu düşünüyorum. Bunu neden söylüyorlar onu da açıklayayım size. Milli değerler demelerinin sebebi e, AK Parti'nin dış politikasının, iç politikasının, AK Parti'nin her türlü politikasının bizim ülkemizin doktrini haline gelmiş olduğu gerçeği. Yani artık AK Parti Mısır'la ise biz doktrinsel olarak Mısır'la iyi oluyoruz. AK Parti Mısır'la kötü olursa biz Mısır'la kötü oluyoruz. Yani şöyle bir durum yok. İşte siyasi partiler devletin altındadır. Devlet her şeyden üsttedir. Devletin bürokrasisi her şeyden üsttedir. Öyle bir şey yok abi. Öyle bir şey yok. Ben şimdi merak ediyorum. Evet, çok güzel bir şey söyledin. Şimdi bu adam İsrailli, e, bir adam İsrail'in propagandasını yapıyor. E, İsrail'in yaptığı katliamı meşru kılmaya çalışıyor ve bunun şovunu yapıyor diyelim. Peki ben şunu sormak istiyorum. Amedsporlu futbolcular zamanında o Deniz Naki denen puştlar, onun gibi tipler, sahanın içerisinde jilet atan tipler. Bu adamlar P K K propagandası yaptığı zaman bunun bir yaptırımı olmuş muydu zamanında? Deniz Naki nerede? Ben yayında küfürleri bıraktığım için, argoyu bıraktığım için Almanya'da hapiste. Yok sen abi e, yanlış biliyorsun. Bir fıkra vardır, Karadeniz fıkrası. Onun üzerinden örnek vermek istiyorum. Temel beni doğduğum yere gömün demişler. Bilin bakalım nereye gömülmüş. Buradan Deniz Naki'nin şu an nerede olduğunu yerleştirebilirsiniz. Yani neyse, yani şimdi bu İsrail'li futbolcu e, İsrail'in Hamas'a karşı, yani Hamas'ı değil, İsraillerin Hamas sebebiyle Filistinlere yaptığı sistematik katliamı meşru kılmaya çalıştı. Peki Amedspor adı altında P K K'nın propagandasını yıllardır yapan adamlar neden ceza almadı? Ben size sebebini söyleyeyim. Çünkü ee, şu anda AK Parti'nin kendilerini Türkiye Cumhuriyeti üzerinde görmelerinden mütevellit e, propagandası diğer her şeyden daha önemli. Yani Amedspor'a bir şey yaparsa oyları düşebilir ama İsrail'e yönelik, İsrail'i destekleyen birine yönelik herhangi bir şey yaparlarsa buna herkes hemfikir olacaktır. Sebebi bu tamamen. Mesela buz, doğru diyorsun. Mesela Antalyaspor Başkanı çıkmış demiş ki bu bizim milli meselemizdir. Hayırdır abi? Hayırdır abi, yani ne bizim milli meselemizdir tam olarak? Ben çok merak ediyorum. Yani sizin milli meseleler dediğiniz şey, sizin milli meseleler dediğiniz şey gerçekten tüm ulusu ilgilendiren partiler üstü bir şey olması lazım. Ne oldu abi? Yani İsrail'e siz Kasım ayında ihracatı yüksel, yükseltirken, buradan vızır vızır İsrail'e gemiler giderken sen neyin milli meselesinden bahsediyorsun? Pardon. Milli değerlerse, milli meselelerse Türk futbol takımlarının Avrupa'daki pozisyonları bu yapmış olduğunuz şımarık hareketten sonra ne olacak acaba? Ben söyleyeyim, UEFA, FIFA Türkiye'ye en ağır şekilde ceza vermek zorunda. Ve bunu bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak söylüyorum. AK Parti'nin bireysel propagandalarından ve kişisel şımarıklıklarından ötürü şu anda bu adam böyle bir sınır dışı etmek nedir abi? Ben bunu anlayamıyorum. Yani sınır dışı etmek nedir? O zaman abi bütün ee, neyse. Siz ya bu adama sözleşmesinde yazan bütün parayı kuruş kuruşuna vermek zorundalar bu arada. Böyle bir dünya yok. Adam adam savunmasında şöyle diyor. Bu konuda ben samimi olduğunu düşünmüyorum bu arada. Ama sonuç olarak adam diyor ki ben diyor rehinelerin serbest rehinelerin serbest bırakılması için böyle bir şey yaptım. Ne oldu abi? Sen vızır vızır İsrail'e ihracat yaparken, İsrail'e mal verirken, İsrail'den mal alırken sen neyin acaba şovundan bahsediyorsun? Ben bunu anlamış değilim yani. Antalyaspor'un başkanı kimmiş bir bakalım. altmış Dentist sağ olsun. MÜSİAD yöneticisi, iOS Holding'in yönetim kurulu üyesi falan filan bilmem ne. Ne oldu abi? İşte e, Mevlüt Çavuşoğlu gitmiş ilk hayırlı olsun ziyaretini yapan adam olmuş bu adam başkan olduktan sonra. Yani ne olduğu belli, anladım mı? Yani diyor ki bana daha çok verin. Ben, ben en çok AK Parti'ye kuyruk sallayan iş adamı ben olacağım. En çok AK Parti'nin önünde pervane olan iş adamı ben olacağım. Yani siz ne yapıyorsunuz abi? Yani bu adamın yaptığı bu arada Olması gereken bir şey değil ve belki cezalandırılabilir. Antalyaspor kadro dışı bırakır. Anladın mı? Antalyaspor kadro dışı bırakır. Antalyaspor bir yaptırım yapar. Der ki kardeşim biz İsrail konusunda bir sporcumuzun yorum yapmasını istemiyoruz. Sen bu konuda yorum yaptın. Al sana yaptırımı. Git kadro dışı kal. U on dokuzda çalış bilmem ne yap şunu. Sınır dışı etmek nedir abi? Ben bunu anlayamıyorum. Sınır dışı etmek ne demek ya? Sponsorları bu da, sakın biosuna bakma. Büyük Birlik Partisi diyor. Şimdi bu adam Antalyaspor'dan güzel parayı tokatlar. Bu arada gider de İsrail'de kendine güzel bir takım bulur. Orada da oynamaya devam eder. İsrail'e bile gerek yok yani.